Anlatamadım. İnsan gibi olmayı anlatamadım. Çok uğraştım. Günler, aylar, seneler geçti. Bir türlü anlatamadım. Ömrümü yarım ettiler. Gülüp gülüp eğlendiler. Anlatamadım, anlatamadım. Çok istiyor ve arıyorum. Ne zaman insan olacağız? Ne zaman insan olacağız? Ne zaman, ne zaman? Söyleyin bana. Ne olur birisi şöyle fısıldasın kulağıma. Özlem ve hasret doluyum. Özlem ve hasret doluyum. İnsan olmak için dualar yapıyorum. Sabit fikirli insanlar için ömrümü yarım ettiler. Anlatamadım, anlatamadım. İnsan olamadık. Anlatamadım, anlatamadım. İnsan olamadık, olamadık.